Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Erzurum Aziziye ilçesine bağlı Yeşilvadi Mahallesi'ni ziyaret ettik. Muhtarımız Şeref Bahçeci ve mahalle sakinlerinden vatandaşlarımızla mahalleye dönüşen köye yapılan ve yapılması gereken hizmetlerle ilgili röportaj yapacağız. Kaç dönemdir muhtarsınız efendim?
İki dönem.
İki dönemdir muhtarsınız. Karşınıza aday da çıktı mı efendim? Kaç aday vardı en son seçimde?
Çıktı efendim. Bir adam var, bir aday var idi.
Kaç oy farkla seçildiniz?
Berabere kalmıştık birinci seçimde. E, şeye, seçim kuruluna gittik.
İkinci de aday olmadı başka.
Seçim kuruluna gittik, o şey e, kurra çektik, ben çıktım, kazandım. İkinci bir e, muhtarlık adaylığımda aday çıkmadı karşıma.
Adaysız muhtar seçildi.
Evet.
Evet.
Çıkmıştı da sonradan çekildi.
Ka kaç anladım.
Sonradan çekildi yani.
Kaç seçmen var efendim?
Kaç seçmesi? elli beş sekiz.
elli beş, elli beş seçmen var.
Evet.
Evet. Köyümüz, mahalleye dönüşen köyümüz kaç hane efendim?
on üç hane.
on üç hane. Uğur Bey şöyle
Şimdi, şimdi fazla şimdi.
Şu anda on üç ev.
etrafı da bir gösterelim.
Şu anda on üç.
Şu anda on üç hane. Evet sayın izleyiciler. Ee, burası ufak ölçekli bir mahallemiz.
Geldik ha.
Evet, ondan da bahsedeceğiz arkadaşlar. Ee, evet muhtarım, yolunuz toprak, program alındı mı efendim?
Evet evet oğlum.
Evet alındı. Hepsi program aldı. Köyümüzün altyapısını yaptırmışız. Efendim şimdi şu anda da köyümüzün üst yapısının parke taşı döşünmesinin yani av şeye verilmiş.
Müteahhite.
İhaleye verilmiş bir ihale oldu.
İhaleye vermiş, evet.
İhale ucuz olduğundan da ihale bozuldu. Boz ikinci Ramazan'dan sonra ikinci bir ihale olunacak. Ha, sularımızı da e, şey yetersiz olduğundan da dolayı e, Eskinin e, başkanı Aslan Bey geldi, ölçümünü yaptı. Yeniden e, su alacağız e, ilave.
İlavesi.
İdare idare.
Yani evler geldi, buraya geldi.
Aslan Bey resmen ya bizzat buraya geldi değil mi efendim?
Evet.
Evet, işte biz böyle daire amiri istiyoruz sayın izleyiciler. Aslan Bey Aktaş'tı değil mi soy ismi?
Geldi. Aktaş.
Aktaş olması lazım. Aslan Aktaş daire amirine, eskinin müdürüne diyelim daha, daha doğrusu teşekkür ediyoruz sayın izleyiciler. Geçen yine bir köyde e, Yakutiye'ye bağlı bir mahalleye dönüşen köyde yine gelmişti Aslan Bey.
Evet.
Yani Aslan Bey ne yapıyor? Hizmetleri gelip yerinde kendisi bizzat ne yapıyor? Kontrol ediyor. İşte Aslan Bey'in bu hizmetin evet kendisi yaptı, evet.
Suyun ölçümünü bile kendisi yaptı.
Yani vatandaşa hizmet için ne yapıyor?
Hizmet adamı kendi ayağına kadar geliyor.
Ayağına gidiyor. Evet. Evet. İsim ne dayıcığım?
Benim ismim Binali Kodal.
Kodal.
Binalı Kodal. Evet.
Evet.
Kaç yaşındayız Binalı Bey?
Ben altmış yedi yaşındayım.
altmış yedi yaşındasınız. Evet. Ben de
Bu köyde doğdum, burada büyüdüm.
bir yere gitmedim.
Gittim bir altmış yediden yetmiş beşe kadar
Ben doğduğumda gittim. Nereye gittin efendim?
Gurbete gitti ya bu.
<laughs> İstanbul Kınalı'da.
İstanbul. Abo, çok güzel yere gitmişsin.
Çok güzel yere gitti.
Kınalı adalı, ada, adalara gitmiş Muhtar.
<laughs>
Gördün mü Muhtar?
Çalışmaya gitmiş çalışmaya.
He.
Kınalı da çok güzel ya.
Ne kadar kaldın Kınalıada'da?
Orada orada kaldım, yaz kış kaldım. Bazen geldim gittim işte bakkalda tezgahtarlık yaptım.
Ne iş yaptın orada? Bakkalda tezgahtarlık yaptın. Evet. Şimdi emekli oldun, geldin köyündesin.
Hemen orada olmadım.
Nerede oldun?
Oradan oradan geldim askere gittim. Askerden geldim, birinci eşim öldü.
Allah rahmet eylesin.
Ondan sonra evlendik, burada kaldık. Daha da bir yere gidemedim.
Burada kaldın.
Babam da öldü.
Buradan mı aldın ikinci eşinde?
Evet.
Evet. Onun için gitmek istememiş. Evet. E, mahallemize hangi hizmetler yapıldı?
Burada mahallemizin her hizmeti yapılmıştır.
Ne yapıldı efendim?
Okulumuz vardı, suyumuz vardı, elektriğimiz vardı. Daha ne yapacak?
Evet, bunlar yeter diyorsun.
Camimiz var.
Evet, cami var. Cami kaç yılında yapılmıştı?
bin dokuz yüz beş yılında.
bin dokuz yüz beş yılında Uğur Bey Camii'yi de gösterelim. bin dokuz yüz beş yılında yapılan camiyi görüyorsunuz. Taş duvardan yapılmış sayın izleyiciler.
Halen, de, halen devam ediyor. Halen devam ediyor.
Halen ne yapıyor? Hizmete devam ediyor. İbadet vatandaşlarımız yapıyor.
Devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor.
Evet, şimdi arkadaşımıza söz hakkı tanıyoruz. İsim neydi efendim?
Nevzat Parmaksız.
Parmaksız.
He.
Evet, ama parmakların var senin.
Öyle daha bunu da bak bahçeye ama
Ama o göz, o
Bu bahçeci, bu
bahçe yok işte.
gözün burasını silsene ama.
ba bahçe belli bu.
Burada bahçe yok.
Hep kaz ayakları var, onları işini yapacak değil mi?
Evet.
Tımar edecek.
Önünde, önünde, ha orada. Orada bir şey var.
Evet, evet emmoğlu.
Aldın mı?
Ee, kaç yaşındasın?
Evet. yetmiş iki.
yetmiş iki yaş. Maşallah iyisin ya. Emekli oldun mu sen de?
Değil mi? He, emekli oldum.
Gitti mi? Yok, gurbete gittin mi?
Gittim geldik.
Nasıl gurbet?
İyi, iyi geçti. Ben de aynen Kınalı'da da bir mağazada tezgahtarlık yaptım.
Beraber kaldık ondan beri.
Sen de tezgahtarlık yaptın. Aynı Kınalı'da da mı?
Evet, işte aynen evet, beraber kaldık.
Birlikte gittiniz o zaman.
Yok, ayrı ayrı gittik de tesadüf oldu.
Orada beraber
Hep aynen bir yerde
Evet, buradan e, inşallah izliyordur.
açtık.
Şükrü Bozkaya diye bir arkadaşım vardı. İlk görev yeri Kınalı'daydı sayın izleyiciler. Orada kaldın.
Evet, gurbet.
Feri şeyle gider gel gelmişsiniz her zaman bazen
Vapuruyla.
Orada vapur.
vapurla. Değil mi efendim?
vapur gidip geldik.
Onu da verdim. Sen de gittin mi Kınalı'ya?
Evet.
Gittim, ben de gittim.
Hep bunlar Kınalı'dacı ya.
O gezmeye gitmiş, çalışmaya gitmiş.
Ben gezmeye gittim ben.
Gezmeye mi gittin? Yani Binali amcanın yanına mı gittin? Bir
Yok yok.
Yok, ben o zaman çocuğudum.
akrabalık var mı?
Amca, halamın oğlu.
Çocuktun. Bu halanın oğlu. He, sen de dayısının oğlusun.
Evet. Bu da bu da e, annemin amcasının oğlu. <laughs>
Akraba, akrabalar içinde kaldık sayın izleyiciler. Evet.
He.
Evet, halaoğlu dayıoğulları yanlaşıyor değil mi efendim?
Evet.
Onu da belirtelim.
Allah razı olsun hepsinden.
Evet muhtar, muhtarlık odası var mı?
Var efendim.
Sen mi? Kendi zamanda mı yapıldı?
Köy odası.
Az köy odası benden yap yap yani şeyi
Köy odası. Yaptı daha yapılacak daha şeyi alındı yani da yapılacak da.
Onarılacak, onarılacak.
onaylanacak yani e, ihale şey olmuş yani bütün he.
İhalesi yapılmış, evet. Evet muhtarım. Ee, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Muhtarların Sesi'ni en iyi şekilde duyurdu. İşte gördüğünüz gibi Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Türkiye genelinde yayınlanan ve muhtarlarımızın desteği ve derneklerimizin desteği sayesinde yaşa, e, hayatını sürdüren gazetemiz ne yaptı? Muhtarların sosyal güvenlik primleri devlet yatırmalı dedi ve bu da Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın kanun hükmünde kararname ile resmiyete kavuştu, yürürlüğe girdi.
Evet.
E, memnun musunuz efendim?
Allah hayırlı, Allah Cumhurbaşkanımıza
Cumhurbaşkanım Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin.
sağlıklı yaşam vere, başımız esmiyor.
Allah ona ömür mutluluk versin. Biz o, o geldi bizim e, altımızda motor, araba, e,
Her şey, her şeyimiz oldu.
Evet.
para hepsi cebimizde
Her şeyimiz oldu.
Hepsi geldi, evet.
bulundu. E,
Para, parası var yani. Şimdi zenginledi yani
Evet, evet,
evet,
vatandaşlarımız.
evet, evet.
Evet.
halkımız zengin. Kim ağlarsa yani bu hükümetten Allah onun Şeyini veriyor yani.
Evet, halkımız zengin. Evet, cümle, kötü cümle kullanmayalım.
He.
Evet, Sayın Cumhurbaşkanımız ne yaptı? Muhtarlara da sahip çıktı. İşte muhtarların aylık ödeneklerini ne yaptı? Artırdı. bin dört yüz yirmi lira yaptı. Bak işte görüyorsunuz, muhtarım da memnun, vatandaş da memnun sayın izleyiciler.
Ya illa ki memnun. Köy, köyde oturuyor, gelir kaynağı da bir gelir kaynağı, bir yan, yan
Bundan memnun olmayan artık nankör.
Değil mi? Gelir tabii, evet, çok güzel bir gelir.
gelir. Yan gelir da.
Evet sayın izleyiciler, işte biz de, siz de izlediğiniz gibi Muhtarların Sesi Gazetesi mahalleye dönüşen köylere yapılan ve yapılması gereken hizmetleri ne yapıyoruz? Halkın temsilci seçtiği muhtarlara ve vatandaşa soruyoruz. Bugün de Erzurum Aziziye Yeşilvadi Mahallesi muhtarımız Şeref Bahçeci ve mahalle sakinlerinden arkadaşlarımızla mahalleye dönüşen köyleri röp, e, kamuoyuna duyurduk.
Binali Koda, Nevzat Parmaksız.
Muhtar arkadaşımıza ve arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Bir de şimdi ben
Biz de teşekkür ederiz sesimizi duyurduğunuz için.
Biz de teşekkür ederiz. Cumhurbaşkanımız hastaya para verir, doğana para veriyor, yatana para veriyor. Yani ölene veriyor, doğana veriyor.
Ölene veriyor. Evet. <laughs> Evet.
Yani
Allah başınızdan eksik
Her şeye veriyor sayın
her
etmesin.
izleyiciler. Allah razı olsun diyoruz.
şey yeter ki Allah razı olsun. <laughs>
şimdi